Kesin kan dökülecek.
Ağzını hayra aç be adam. Asıl senin kanın dökülecek. Ses!
Ne oluyor burada?
Sormayın sultanım başımıza gelenleri.
Daye Hatun'un durumu vahim. Ebe kadını öldürmüş.
Ne?
Ancak siz kurtarırsınız onu. Ne olur yardım edin.
Nedir mesele? Hele bir anlatın bakalım.
Yazık oldu. Daye Hatun onca yıl hizmet verdi bize. Keşke acele etmeseydiniz kararınızda.
Validemiz teamülleri Mustafa'm için bile uyguladı. Daye kim ki? Çeksin cezasını.
Validem, sultanım. Olan biteni şimdi duydum. Herkes dayenin infaz edileceğini söylüyor.
Ne infazı Hürrem? Yok öyle bir şey.
Bağışladınız mı?
Bunca yılın hatrı ve kıymetli hizmetlerine binaen emekliye sevk etmekle yetindim. Yarın haremden ayrılıyor.
Nasıl olur? Daye yalnız başına nereye gider, nasıl yaşar?
Meraklanma. Ona verdiğim bir konak var. İlaveten her türlü ihtiyacını karşılayacak serveti de mevcut.
Hünkârımız çok üzülecek dayenin gidişine.
Kararım kesindir Hürrem. Aslanımın da malumatı var mevzudan. Neyse, olan oldu artık. Biraz yalnız bırakın beni. Bütün gece uyumadım. Hatice'm, sen burada mısın?
Evet validem. İbrahim Paşa'nın elçi kabulü var sarayda.
Sultanım, hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Başın sıkışırsa mutlaka haber ver.
Allah size ve evlatlarınıza uzun ömürler versin.
Amin. Sana da.
Dönüp dolaşıp geri gelmesin de.
Merak etmeyin sultanım. Bu mümkün değil.
İyi. O halde yine haznedar sen olacaksın Gülşah.
Sayenizde sultanım.
Gülşah.
Buyursunlar sultanım.
Gülşah'ı bırakamayız meydanı. Haznedar bizden biri olmalı.
Vallahi ne güzel olur. Da kim olacak?
Kim olacak? Validem, hususi bir mevzu ise
Gel Hürrem. Yeni haznedarın kim olacağını merak etmiş Mahidevran. Onu konuşuyorduk.
daha gideli ne kadar oldu? Nedir bu acele?
Haremde devamlılık esastır. İşlerin aksamasını istemeyiz. Öyle değil mi?
Gülşah mı sağlayacak bunu? Gördük neler yaptığını.
Sen kim olmasını istersin?
Benim ne haddime validem. Siz kimi münasip görürseniz o.
Sultanım, bizi emretmişsiniz.
Herkes duysun bilsin ki bundan böyle haremin yeni haznedarı Nigar Kalfa'dır.
Validem, şeref duydum.
Sana itimadım tam Nigar. Tecrübenle Daye Hatun'u aratmayacaksın. Beni mahcup etme.
Elimden geleni yaparım sultanım.
Hayırlı uğurlu olsun Nigar. Bu kıymetli vazifende Allah utandırmasın seni.
Sağ olun sultanım.
Eşkıya Daye Hatun'un yolunu kesmiş. Canını zor kurtarmış kadıncağız.
Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Av köşkündeydiniz sultanım. Sonra malum validemiz fenalaşınca.
Hay Allah. Şimdi anlaşıldı. Validemiz bu yüzden kötü oldu demek.
Evet, çok severdi Daye Hatun'u. Çok üzüldü demek ki. Malum içi kan ağlayarak kovdu saraydan.
Benim anlamadığım. Validemiz Nigar'a niye kızdı? Nigar kesmedi ya hatunun yolunu.
Koskoca valide sultana sizin yüzünüzden oldu demiş. Eğer göndermeseydiniz başına bu haller gelmezdi diye abuk sabuk konuşmuş.
Nigar akıllı hatundur. Bu hataya nasıl düşer?
Daye Hatun'u öyle görünce asabı bozulmuş. Kendimi kaybettim dedi.
Hiç iyi olmadı bu hiç. Tam valideyle aramız düzelmişken nereden çıktı bu hastalık?
Sultanım bağışlayın. Fakat bu hastalık sizin için bulunmaz bir fırsat.
Ne fırsatından bahsediyorsun Gülşah?
Malum validemizin hali iyi değil. Hekimlerin dediğine göre kendine gelmesi uzun sürermiş. Belki de hiç uyanamaz.
Yani?
Yani demem o ki validemizin yokluğunda haremi kim yönetecek?
Nihai kararı hünkârımız verir elbet. Fakat silsile gereği bütün yetkiler Veliaht Şehzade'nin annesine devredilir.
Ne? Nasıl olur? Mahidevran'a mı bırakacaklar haremi?
Teamüller böyle sultanım. Fakat ben hiç ihtimal vermiyorum. Hünkârımız buna razı olmaz. Hele de siz varken. Zira bu muazzam bir kuvvet. Her kim eline geçirirse düşmanlarını perişan eder.
Süleyman, benim canımın parçası sultanım. Seni üzgün gördükçe kahroluyorum.
Sen Hatice'mle alakadar ol.
Bütün gün yanındaydım zaten. Güç bela gönderdim. Şimdi uyuyor. Gülfem Hatun da başucunda.
Fakat bu böyle olmaz. Validemizin durumu malum. Böyle yalnız kalması beni çok üzüyor. Onun halinden anlayan, gözü gibi bakacak biri lazım.
Daye Hatun mu diyorsun?
Başka kime itimat ederiz? Varlığıyla kuvvet verir. Hem haremin işlerinde Nigar'a da destek olur. Ne dersin Süleyman? Çağıralım mı? Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Şükürler olsun. Validemiz tez zamanda toparlanır inşallah.
Amin sultanım. Mahidevran Sultan'a haber çoktan gitmiştir. Hevesi kursağında kaldı yine.
Yazık. Ölümden, hastalıktan medet umuyor. Ama hiç düşünmüyor. Kendini, oğlunu yönetemeyen bir hatun haremi nasıl yönetecek?
Doğru.
Anne,
Mihrimah.
Mahidevran Sultan mı yönetecek artık haremi? Ya tekrar bizi kovarsa buradan?
Mihrimah. Benim altın saçlı ay yüzlü kızım. Annen sağ oldukça hiç kimse buna cüret edemez. Burası bizim sarayımız. Eğer birileri gidecekse onlar biz olmayacağız.
Sen gördün mü validemizi?
Hayır sultanım. Kimseyi yaklaştırmıyorlar yanına. Tuhaflık var ama anlamadım.
Hay Allah. Daye Hatun geldi mi peki?
Görmedim. Lakin Sümbül Ağa birilerini göndermiş almaya.
Validemiz de iyileştiğine göre eski nizam kurulur yine. Malum Hürrem Sultan da katıldı aralarına. El birliğiyle haremi zindan edecekler bize.
Müjdeyi aldın mı Mahidevran?
Validemizi diyorsan evet duydum. Rabbime şükrediyordum, dualarımızı kabul etti.
Hmm. Bilmez miyim? Günlerdir üzüntüden kahroldun. Ağlama seslerin benim dairemden bile duyuluyordu. <laughs>
Hürrem, son hadiseleri bahane edip aramıza girebileceğini sanma. Ben validemizi severim. Validemiz de beni. Zira sen köle pazarında gezerken ben validemizin yanındaydım. Kucağına bir şehzade verdim.
Mazinde mi avunuyorsun şimdi? Hmm. Unuttuysan ben zevkle hatırlatayım. Sen hala bir kölesin.
Kendi kurduğun hayalleri bana mal etme Hürrem. İkimiz de biliyoruz. Teamüller beni işaret etse de mühim olan hünkârımızın kararı. Bu yüzden rahat ol, korkma.
Benim kimseden korkum yok. Nice ölümlerden döndüm sayenizde. Fakat ne yalan söyleyeyim. Sana baktıkça bazen içim ürperiyor. Zira gözlerindeki bu intikam hırsı bana hiç istemediğim şeyler yaptırabilir.
Sultanım,
Hiç uğraşamayacağım seninle.
hünkârımızın yanından geliyorum. Harem haznedarı olarak bu tebliği benim yapmamı buyurdular.
Ne tebliğ, ne diyorsun sen?
Hünkârımız silsile gereği haremi sizin yönetmenizi buyurdular.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Emir böyle sultanım. Valide sultanımız sıhhatine kavuşana kadar haremin idaresinden Mahidevran sultanımız mesul olacak.
Saçmalık bu.
Kader bu Hürrem. Ağlarını örmüş bir kere. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Senden kime hayır gelmiş?
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Hoş geldin Hürrem.
Hiç hoş gelmedim Süleyman. Validemize üzülürken şimdi neler duyuyorum. Mahidevran mı haremi idare edecek artık?
Validemin sıhhatine kavuşması vakit alacak. O güne kadar da haremin dirlik ve nizamı muhafaza edilmeli.
Mahidevran mı koruyacak nizamı?
Teamüllerin gereği bu.
Bu nasıl teamül Süleyman? Bize yaptıklarını ne çabuk unuttun. Bu hatun daha dün senin ölmen için dua ediyordu. Oğlunu hünkâr kendini valide sultan ilan etti. Evlatlarımızı saraydan kovdu. Bunun cezasını çekmediği gibi bir de mükafat mı veriliyor?
Unutacaksın Hürrem. Maziyi deşmenin kimseye faydası yok. Hem kaygıların yersiz. Bu karar sadece haremin idaresiyle alakalıdır. Ne senin ne de şehzadelerimin hayatını değiştirmez.
Hayır Süleyman, ben bunu kabul etmem. Mahidevran'ın sultanlığı da yetkileri de benim umurumda değil. Ben ona boyun eğmem. Eğer bana ya da şehzadelerime bir şey yaparsa buna sessiz kalmayacağım. Cevabını misliyle alır.
Vaziyeti kabullen Hürrem. Zinhar hadise istemiyorum.
Hata yapıyorsun Süleyman, bana inan. Bunu validemiz de istemez.
Yeter artık Hürrem. Validem hasta yatağında yatarken bunları konuşmak istemiyorum. Çekilebilirsin.
Nasıl arzu edersiniz hünkâr? Başına gelenleri duyunca çok üzüldüm. Paşamız alakadar olacaktı. Kimse o zalimler yakalayacağını söyledi. Ama kulak asma.
Gelip geçti sultanım. Valide sultanımız iyileşsin. Ben başka bir şey istemiyorum.
Validem.
Anne, buradayım. Hepimiz buradayız. Beni duyuyor musun? Şükürler olsun.
Şükürler olsun. Hekimler çok umutlu validem. Ne lazımsa yapılacak. İyi bir bakımla tez vakitte iyileşeceksiniz. Daye Hatun da burada.
Valide Sultanım, ben hep yanınızda olacağım. Allah'ın izniyle bu belayı da def edeceksiniz.
Mustafa'm, gel validemiz bizi duyuyor.
Hiç kimse bir yere ayrılmasın. Sultanımız validemizi ziyaretinden sonra geri dönecek.
Ey Allah, ne günlere kaldık. Aa, şuraya yazıyorum. Demedi demeyin. Kan gövdeyi götürecek. Her gün birimiz binecek imamın kayığına.
Hmm. Sen kendi derdine yan. Önce sen bineceksin o kayığa.
Kına yakarsın bir tarafına.
Validem, demek duyuyorsunuz. Sizin için dua ettik hep. Kardeşlerim de öyle. Rabbim sizi bize bağışladı.
Sultanım. Gel Mahidevran.
Validemiz bizi duyuyor.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun validem. Acil şifalar diliyorum.
Nigar, validemizin ilaçları hazırlanmadı mı hala?
Hazırlıyorlar sultanım.
Boynunu vurduracağım senin.
Validem, yalvarırım acıyın bize. Ben ilaçlarla alakadar olayım.
Gülfem. Validem, hünkârımız haremin idaresi için Mahidevran Sultanımızı yetkili kıldılar. Müsaadeniz olursa vazifenizi vekaleten devralacaklar.
Mahidevran, bu kıymetli vazifeyi layığıyla yerine getirmeni dilerim. İnşallah hünkârımızın ve bizlerin sana olan itimadını boşa çıkarmazsın.
Merak etmeyin sultanım.
Hayırlara vesile olsun sultanım.
Amin. Tekrar geçmiş olsun validem. Müsaadenizle. Mustafa'm.
Ayaklar baş oldu.
Hürrem,
Validem bağışlayın. Asabım bozuldu.
neler hissettiğini tahmin edebiliyorum Hürrem, lakin sükunetini koru. Hadiselere meydan verme. Validemiz de böyle olmasını ister.
Ne diyeyim? İnşallah beni ve evlatlarımı yine kendi sarayınıza kaçırmak zorunda kalmazsınız.
Fidan Hatun, yeni esvaplar gelmiş. Bilahare git getir. Sultanımız en iyilerini benim almamı istedi.
Uydurma. Sultanımız senin ne giyeceğini mi düşünecek?
Sen sussana artık.
Kızlar! Bizim burada olduğumuzu unuttunuz mu?
Ağam durup dururken sataşıyor.
Kes sesini! Gelmeyeyim yanına! Bu salkantarır!
Haseki Mahidevran Sultan Hazretleri.
Herkes duysun bilsin ki haremi artık ben yönetiyorum. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Haremin nizamı ve dirliğinin devamı için gereken her türlü tedbir alınacaktır. Hep beraber huzur içinde yaşamak istiyorsanız kaidelere uyacaksınız. O vakit burası sizin için cennet olur. Eğer kaideleri hiçe sayıp kendi bildiğinizi okursanız burası sizin için cehenneme döner. Bu böyle biline. Anlaşıldı mı Sümbül Ağa?
Elbette sultanım.
Gül Ağa?
Anladın mı sultanım?
Göreceğiz bakalım ne kadar anlamışsın.
Sultanımızı duydunuz. Herkes işinin başına. Hadi sallanmayın.
Geç geç geç.